Zerofit'le 30 günde ortalama 6 ile 10 kilo arasında kilo vermeniz artık çok kolay. Bunun için ürünü düzenli kullanmanız ve günde en az mutlaka 3 litre su tüketiminizin dışında özel bir diyet programı uygulamanıza veya spor yapmanıza gerek kalmadan fazla kilolarınızdan kolayca kurtulacaksınız. Zerofit macunumuzun net ağırlığı 450 gramdır. Macunun kullanımı şu şekilde. Sabah kahvaltıdan 1 saat önce bir tatlı kaşığı, akşam yemekten 1 saat önce bir çay kaşığı alınıyor. Zerofit form çayımızın içinde ise 60 adet şase var. 30 günlük kullanıma sahip. Sabah kahvaltıdan akşam yemekten 1 saat önce bir bardak sıcak suya döküp 5 dakika demlenmesini bekleyip altında kalan tortuyla birlikte içiliyor. Ürünün etkisi, size uzun süre tokluk hissi vererek iştahınızın kapanmasını sağlar. Vücuttaki ödemi attırır. Tutan tatlı krizleri ve abur cubur tüketiminiz sona erer. Su içme isteği uyandırır. Sabahları erken ve dinç uyanmanızı sağlar. Stresinizi önler, tuvalete rahat çıkmanızı sağlar. Enerji ve güç verir, sadece yağdan kilo kaybı sağlar.